Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz dostlarım. Bugün sizlerin karşısında muhteşem bir video ile geldim arkadaşlar. Bugün sizlere bir uygulama tanıtacağım ve uygulama sayesinde PUBG Mobile siyah ekran verme hatası, oyundan atma hatası ve diğer tüm oyunlardaki gördüğünüz kasma hatası, işte MS düşüklüğü hatası, hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Lütfen arkadaşlar, sizler için emek veriyorum. Videolarımı aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda lütfen yani bir kalp de olsa bir şeyler bırakın. Videolarım ön plana çıksın. Sizden tek ricam bu arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Uygulamanın ismi Game Booster arkadaşlar. Daha önce de buna benzer bir uygulama vermiştim ama bu daha farklı, daha gelişmiş bir versiyonu. Yani ben bunu araştırdım, denedim. Çok da güzel işe yarıyor arkadaşlar. Uygulamaya giriyoruz ilk başta. Gördüğünüz gibi start diyor şu anda. Start'a tıkladık. Zaten çok kolay bir arayüzü var uygulamanın. Gördüğünüz gibi direkt açıldı. Burada Add Game yazıyor. Bu Add Game üzerinde de artı işareti var gördüğünüz gibi. Bu Add Game üzerindeki artı işaretine bir kere tıkladığımız zaman zaten arkadaşlar burada mesela burada arkadaşlar telefonunuzun içerisindeki hangi uygulamayı kullanmak istiyorsanız onu seçmenizi söylüyor size. Mesela herhangi bir oyun bulalım telefon içerisinde. Mesela bu bir tane oyun var burada. O oyun şu anda gördüğünüz gibi yan tarafındaki beyaz oka tıklayarak o oku gördüğünüz gibi yeşile çevirdik. Oku yeşile çevirdik, sonra geri tıklıyoruz arkadaşlar. Bir geri çektik. Gördüğünüz gibi oyun şu anda ana ekrana geldi. Şu anda yapmanız gereken tek şey bunu buraya ekledikten sonra oyuna tıklayıp oyuna bu şekilde buradan girmek arkadaşlar. Ama şöyle bir hata yapmayın ki diyelim mesela şu anda ben bu uygulamayı kaldırdım buradan. Gördüğünüz gibi şu anda oyunu açarsanız oyun size verim vermez. Ama uygulamaya girip uygulamanın içerisinden oyunu açarsanız uygulamanın size sağladığı fırsatlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani uygulama içerisinde kullandığınızda %93, bakın gördüğünüz gibi %93 sizin oynadığınız oyunları daha da size güzel oynatıyor bu uygulama. Mesela ping'i şu anda 221 44'e düşürüyor gördüğünüz gibi. Direkt 214'ten 40'lara 30'lara düşürüyor arkadaşlar. Bu uygulama bu şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz ki mesela işte burayı kapatınca ne oluyor? Burayı kapattığınız an arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burayı kapattım. Şu an hiçbir etkisi yok artık uygulamanın. Ama uygulamaya girip uygulamadan oyuna tıkladığımızda oyunumuz %100 kalitesi artmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Eğer video işinize yaradıysa lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden tek ricam aşağıya inip hemen kanalıma abone olup videoyu beğenip ücretsiz bir şekilde yorum yapmanız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.